Mavi böğürtlenli lollipop sever misin? Hey, o benimdi. Ay, ben neredeyim? Ve her şey niye mavi? Lollipop yeme zamanı. Ha? O benim şekerimdi. Teşekkürler. Sanırım. Öbürü daha büyüktü ama. Ay, ne? Aa! Hala hayattayız değil mi? Bir şeyler mi yiyeceğiz? Bunların altında ne var? Hey, ben başlayabilir miyim? Ha? Bununla ne yapayım? Çok fena. Kaşlarını çatma. İçine dalma zamanı. Mor tonlarında nefis dondurma bombası. Hepsini yiyebilir misin Julie? Dene bakalım. Çok lezzetli. Oo, taze orman meyveleri tadında. Kaşıkla niye zaman kaybedeyim ki? Ay ay ay, buz gibi. Ah, ama lezzeti harika. Ay olamaz. Ağzımı hissedemiyorum. Son bir lokma daha kaldı. Dikkat et boğazına kaçmasın. Gel bakalım nefis tatlı. Başka etkilenen var mı? Bu gerçekten görülmeye değerdi. Benim de böyle yapmam gerekmiyor değil mi? Umarım ağzın buna hazırdır. Teşekkürler. Hadi parti başlasın. Bu dondurmanın tam tersi. Ama soğuk ve tamamen çiğ. Biraz tuhaf kokuyor. Pembe olabilir. Ama bunu yemek istemiyorum. Evet, iyi düşündün Hela. Böylece hasta olmayız. Yemek pişirmek ciddi iştir değil mi? Şimdi böyle daha iyi. Ay. Hadi şunu bir deneyeyim. İçi güzelce pembe kalmış. Kendine hakim ol. Izgaradan taze çıkmış et gibisi yok. Hayır, o benim. Bu senin için. Ve bam! Pancar mı? Bayağı da kocaman. Üstünde kıllar var gibi. Daha önce hiç pancar yemedim. İyi midir acaba? En azından rengi mor. Kokusu o kadar da kötü değil. Bak parmağıma ne yaptı? Aa, bu işime yarayabilir. İzninle. Julie.
Orada ne yapıyorsun? Tuhaf. Beğendin mi? Tam benim tonum değil mi? Ben de deneyebilir miyim? Lütfen. Çok kabasın Julie. Merak etme, bu da senin için. Açsana. Donat mı? Pembe kaplama ve süs şekerleriyle. İşte buna varım. Bir lokma almak için sabırsızlanıyorum. Müthiş değil mi? Hadi bakalım. Bir pancar değil ama dudaklarını güzelce boyadı. Hem de pırıltılı. Tadı da şeker gibi. Dudaklarınızı büzün kızlar, selfie zamanı. Pembe ve mor bir arada güzel görünüyor. Bir sonraki tura hazırız. Şeker sakız mı? Bu küçük şey çok sevimli. Bunu nasıl... Bu küçük alet yardımcı olabilir. Sadece biraz sıkacağım. Bu dişlerin için zararlı değil mi? Bu diş macunundan biraz daha yapışkan. Hiç köpürmüyor. Çok yapışkan ve sakız gibi. Belki de yanlış yiyorsundur. Sakızlar patlatmak içindir değil mi? Bu da ne böyle? Bunu yemeyeceğiz değil mi? Bu genelde tuvalette durur. Bütün tuvalet kağıdı ruloları bu kadar uzun mu oluyor? Sonunda güzel bir şeyle karşılaşsak iyi olur. Oo, bu minicik bir klozet. İçinde şeker mi var? Pek iştah açıcı görünmüyor. Şimdi de şekere batırıyoruz. Sence tatlı mı yoksa ekşi mi? Oo, kesinlikle ekşi.
Aslında ışıklara ne oluyor? Şuna bir bak. Gökten şeker mi indi? Deniz kızı gibi parlıyorum. Tuvaletteki bir şekeri seveceğimi asla düşünemezdim. Keşke saçıma da uysaydı. Yeşili daha çok seviyorum. Hadi bakalım Lana, sıra sende. Cheetos ve Fanta mı? Bunların en sevdiğim atıştırmalık olduğunu nereden bildin? Bunları gördüğüme hiç bu kadar mutlu olmamıştım. Şahanesin Vicky. Hey, o blenderda ne yapacaksın? Dur, dur. Böyle kalsınlar. Blenderdan geçirme lütfen. Ver, blender'a koyacağım, ver. Gerisin geri çıkmasını istemiyorsanız bunu evde yapmamanızı öneririz. Öf tamam, gerçekten de turuncu bir yemek oldu. Ve bunu içmek pek de kolay olmayacak. İçinde ne olduğunu bilmeseydim bir bardak portakal suyuna benziyor derdim. Al bakalım Lana. Aynı Cheetos suyu gibi kokuyor. Dikkatli olun arkadaşlar, kusacak gibi. Umarım tadı gözüktüğü kadar kötü değildir. Tamam Vicky, halledeceksin bunu. Bu bir aloe vera mı? Öf, keşke kereviz olsaydı ya. Hiç hoş değil. Evet. Evet kızım, bu bence tam senlik. Of tamam. Bari üstünde fıstık ezmesi sürebilseydim ya. Ama bu yasak. Bu şeyin içi vıcık vıcık aloe vera jeli dolu değil mi? Evet. Aloe vera yalnızca güneş yanıklarına iyi gelmiyormuş ve atıştırmalık olarak berbat bir şeymiş.
Koku benden mi geliyor? Biliyorsun daha sabah duş aldım. Sanırım bunun altından geliyor. Ve suçluyu bulduk. Hiçbir şey kokulu peynir kadar beter değildir. Sana iyi şanslar kanka. Sıra sende. Bir lokma almalısın.
İrade gücümle üstesinden gelebilirim. Of ya, oluyor. Bayağı iyi görünüyor ha? Ne? Biraz farklı görünüyorsun. Ne zamandan beri bu kadar şıksın sen? Biraz daha zarif biri oldum sadece. Şuna bir bakayım. Fena değilmiş. Buna alışabilirim. Niye ellerimizle yiyelim ki? Böyle çok daha iyi. Prime, sorun ne arkadaşım? Biri kalbini mi kırdı? Bu da ne? Kırmızı soğan mı? Kandırdım. Çok kötü kokuyorlar. Hepsini yemem mi gerekiyor? Kokusunu neredeyse buradan duyuyoruz. Bayağı sulular ha? Ağzın fena kokacak. Püf. Öyle mi? Hadi işleri bir üst vitese çıkaralım. Ciddi misin? Fena değiller. Ama onlar soğan. Bunu nasıl yapıyorsun? Hepsi bitti. Ama şimdi bana kocaman bir öpücük vereceksin. Öpeceğim. Gözlerim şimdiden yaşardı. Evet, ben de öyle düşünmüştüm. Sakız mı? Aslında biraz alabilirim. İşe yarıyor mu?